Hudutsuz Sevda'da muhteşem bir bölümü geride bıraktık. Tamer'in artık sonu geldi biliyorsunuz arkadaşlar. Tamer adeta arkadaşlar çekirge misali 3. zıplamasında sonunda belasını buldu. Bakalım arkadaşlar Tamer'in vedasıyla birlikte bakalım dizide neler yaşanacak. Hudutsuz Sevda dizisinin reytingler ne durumda ve önümüzdeki sezonda da devam kararı alacak mı arkadaşlar? Tabii ki de final yapacak olan diziler arasında yer alıyor. Umuyoruz ki arkadaşlar bu final kararından vazgeçilir. Sizler de Hudutsuz Sevda dizisi final yapmamalı. Önümüzdeki sezonda da devam etmeli diyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Detaylar geldikçe de Hudutsuz Sevda ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Dediğim gibi Tamer ve Halil İbrahim biliyorsunuz arkadaşlar Fikret'in oyunuyla Tamer tuzağa düşürüldü ve Tamer'in işi tamamen bitirildi. Artık önümüzdeki bölümlerde yeni düşmanlar bizleri bekliyor diyebiliriz. Tabii ki de Zeynep ve Halil İbrahim arasında yaşanacaklar da bizleri ekranlara kilitleyecek diyebiliriz. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.